İyiyim, sağ olun, sağ olun.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Ya birbirinizi, birbirinizi kıskanmayın yani. İki başkanım birbirinizi kıskanmayın. Bordo pantolonlar yani.
yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılacak olan genel seçimlerde biz de inşallah AK Parti milletvekili aday adayı olarak yola çıktık. Resmi müracaatımız e, ileriki tarihlerde yapılacak. Tabii bu süreç içerisinde istişarelerimiz devam ediyor, fikir alışverişlerimiz devam ediyor. Bu kapsamda da İskenderun'un göz bebeği olan, tarihsel olarak da çok köklü bir yapıya sahip olan sanayici ve iş adamlarımızın toplandığı en büyük meslek kuruluşu niteliğindeki İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nı da mutlaka ziyaret etmemiz gerekiyordu. Bu konuda hem kendimizi anlatabilmek, hem sizin o güzel fikirlerinizden faydalanabilmek, hem de bir istişarede bulunmak amacıyla bugün buradayız. Ee, bildiğiniz gibi milletvekilinin yasama ve denetim görevleri vardır. Ee, İskenderun'a baktığımızda gerek limanıyla, gerek demiryollarıyla, gerek jeopolitik konumu gereğiyle Türkiye'nin çok önemli ve çok kritik bir bölgesi ve ayrıyeten çok dinamik bir yapıya sahip. Ee, bu gibi yerlerdeki en büyük sıkıntı, anayasa hukuku çevresinde de bu çok açıkça belirtilir. Dinamik hayatın e, parlamentonun bunu yakalaması biraz zordur. İşte AK Parti hükümeti döneminde de birçok yasa değişiklikleriyle e, güncel meseleler oluşturulmaya çalışıldı. Biz de İskenderun'da özellikle istihdam alanında hükümetimizin politikalarını düşündüğümüzde e, iş adamlarımızın, sanayicilerimizin e, birçok problemlerle karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Birçok istişarelerde bulunduk. Kısmetse öncelikle amacımız hem işçi açısından hem işveren açısından istihdamın önündeki bürokratik engelleri kaldırabilmek. Hem buradaki sorunları Ankara'ya, parlamentomuza, meclisimize daha iyi bir şekilde iletebilmek amacıyla e, sizlerden görüş alışverişinde bulunmaya geldik. İnşallah bu süreç olumlu olur. Bu konudaki de e, her türlü olumlu katkınızı e, ve görüşlerinizi de e, dikkate alarak güzel bir çalışma yapacağımıza inanıyorum.
Ee, siz İskenderun'un bütün sorunlarını bilen, en iyi bilen insanlardan birisiniz. Aldığınız eğitiminiz gereği zaten <clears throat> herkes sizleri bu bölgede tanıyor, kim olduğunuzu biliyor. Ee, eğer böyle bir tercih olması halinde biz inanıyoruz ki e, buradaki odamızın da e, tespit ettiği o sorunları yakınımızdan birisi olarak sizi gördüğümüz için çok kısa sürede size ulaşabilme şansımız var.
Evet. Evet, evet.
Sorunları sizlerle paylaşabilmemiz e, çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah e, bu çıktığınız e, mücadelede, yolda inşallah e, kabul görür. E, sizi e, milletvekili olarak, olarak e, yukarılarda inşallah görürüz. Biz inanıyoruz ki sizle e, bu bölgenin sorunlarını paylaştığımızda Sorunlara çözüm üretme noktasında çok çabuk kararlar alabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah hep birlikte.
O bilgi tecrübeleriniz zaten herkes tarafından bilinmekte. Uzun süredir de zaten böyle bir e, mücadeleniz vardı.
Bir toplantıdayım ben.
Evet, evet.
İnşallah bu hayallerinizi gerçekleştirirsiniz.
İnşallah.
Biz de e, sizlerle birlikte bu memlekete hizmet etme yolunda e, projelerimizi birlikte hayata geçiririz.
Tamam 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 abi. Tamam.
Son, mesela odanın sorunları var. O, daha doğrusu oda